Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali olacak Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin 3. reaktörünün temeli yarın atılacak. Türkiye'nin Eylül ayında 533 baz puan olan risk primi Şubat ayında 284 puana kadar geriledi. Raporda Türkiye'nin de aralarında bulunduğu gelişmekte olan ekonomilerde 2021 yılında cari açık kaynaklı finansman açığının azalacağı öngörülüyor. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü OECD, Türkiye ekonomisinin 2021 için büyüme tahminini %2,9'dan %5,9'a yükseltti. Gündeme dair haberleri, dış siyasetteki gelişmeleri ve savunma sanayini yakından takip etmek için kanalımıza abone olabilir, zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Akkuyu Nükleer Güç Santrali tamamen devreye girdiğinde İstanbul gibi büyük bir şehrin elektrik ihtiyacının %90'ını, Türkiye'nin ise %10'unu tek başına karşılayacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in yarın video konferans yöntemiyle katılacağı temel atma töreniyle tarihi bir ana daha tanıklık edilecek. Her biri 1200 megawatt güce sahip VVER 1200 tipi 3 artı nesil reaktörlü 4 güç ünitesinden oluşacak Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin tüm güç üniteleri işletmeye alındıktan sonra yılda yaklaşık 35 milyar kilowatt saat enerji üretimi yapılacak. Birinci güç ünitesinin 2023 yılında Türkiye Cumhuriyeti kuruluşunun 100. yıl dönümünde işletmeye alınması hedeflenirken, sahada inşaat ve montaj çalışmaları ise son sürat devam ediyor. 20 milyar dolarlık yatırımla hayata geçecek olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin yalnızca inşa sürecinde Türkiye ekonomisine 6 milyar dolarlık katkı sunması bekleniyor. Fatih Dönmez, hedef ilk reaktörü 23'te inşallah Cumhuriyetimizin 100. yılında devreye almak, sonra da birer yıl arayla diğer üniteleri devreye almak dedi. Bakan Dönmez, yurt dışında nükleer eğitimi alan gençlerle alakalı olarak ise daha önce yurt dışına öğrenci göndermiştik. Bunlardan 186'sı Moskova'daki eğitimlerini tamamlayıp mezun oldular. Şu anda işbaşı yaptılar. 60 öğrencinin de artık son yılları. Onlar da mezun olup geldiğinde 246 mühendisimiz bu sahada çalışır hale gelecek. Önümüzdeki yıllarda 222 yüksek nükleer mühendisimizle toplamda 468 Türk gencimiz nükleer mühendis olarak görev alacak diye konuştu. Bakan Dönmez, Akkuyu Nükleer Güç Santrali sahasında devam eden çalışmalarla ilgili ise 4 reaktörün inşaatına başlandığında, yani inşaatın en yoğun zamanında istihdam 16.000 kişiye ulaşacak. Fiilen artık bu santrali çalıştırmaya başladığımızda da 4.000 kişiyi biz orada istihdam ediyor olacağız dedi.
Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı 2020 yılının son çeyreğindeki ekonomik gelişmeleri inceledi. Rapora göre Türkiye'nin Eylül ayında 533 baz puan olan risk primi Şubat ayında 284 puana kadar geriledi. Raporda Türkiye'nin de aralarında bulunduğu gelişmekte olan ekonomilerde 2021 yılında cari açık kaynaklı finansman açığının azalacağı öngörülüyor. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın 2020 yılının son çeyreğindeki ekonomik gelişmeleri incelediği raporda Türkiye'nin ana ticaret ortakları arasında yer alan Avrupa Birliği ile İngiltere arasındaki Brexit anlaşmasının ticari ilişkilerdeki belirsizliği çözdüğü belirtildi. Türkiye ile İngiltere arasında imzalanan serbest ticaret anlaşması ve Brexit'in ticaret üzerine olumlu etki yaratmasının beklendiği kaydedildi. Raporda Türkiye'nin de içinde olduğu gelişmekte olan ekonomilerin kredi temerrüt takas risk primini ifade eden CDS primlerinde düşüş olduğu vurgulanarak ekonomiyle ilgili şu tespitlere yer verildi. 2020 yılı sonu itibariyle birçok gelişmekte olan ekonominin CDS spreadleri gerilemiş ve 100 baz puanın altına inmiştir. Türkiye için ise Eylül ayı sonunda 533 baz puan olan gerçekleşen söz konusu spread, yıl sonunda 304 baz puana, 2021 Şubat ayı ortasında ise 284 puana gerilemiştir. Küresel ticaretin toparlanma eğilimine rağmen halen zayıf seyretmesi ve salgının ekonomik faaliyet üzerindeki etkileri gibi faktörler dikkate alındığında birçok gelişmekte olan ekonominin 2021 yılında cari işlemler açığı kaynaklı finansman açığının azalacağı öngörülmektedir. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü OECD'nin Mart ara dönem ekonomik görünüm raporu yayımlandı. Gelen son dakika bilgisine göre OECD, Türkiye ekonomisine ilişkin 2021 yılı büyüme tahminini yukarı yönlü revize etti. Kurum, gelecek yıl için beklentisini ise bir miktar aşağı çekti. OECD'nin ekonomik görünüm ara tahminler raporuna göre Türkiye bu yıl %5,9 büyüyecek. OECD Aralık ayında yayımladığı ekonomik görünüm raporunda Türkiye'nin %2,9 olan büyüme tahminini Ocak ayında yayımladığı Türkiye Ekonomik İnceleme raporunda %2,6'ya çekmişti. OECD 2022 yılı için büyüme beklentisini %3,0'a çekti. Aralık raporunda beklenti %3,2, Ocak raporunda ise %3,5 seviyesinde bulunuyordu. OECD yaptığı değerlendirmede güçlü bütçe tedbirlerinin imalata ve inşaat sektörlerinde toparlanmanın Çin ve Türkiye 2020 yılında ekonomik aktivitenin pandemi öncesi seviyelerin üzerine çıkmasında etkili olduğunu belirtti. Ekonomiye yönelik büyük risklerin devam ettiğine yer verilen raporda, ülkelerde aşılamanın daha hızlı ilerlemesinin kısıtlamaların daha çabuk kaldırılmasını güven ve harcamaların arttırılmasını sağlayacağına işaret edildi. Raporda aşılamada yavaş ilerleme ve mevcut aşıların etkisiz kaldığı yeni virüs mutasyonlarının ortaya çıkması daha zayıf bir ekonomik toparlanma, daha büyük istihdam kayıpları ve daha fazla şirket iflasıyla sonuçlanır uyarısı yapıldı. Ekonomik toparlanmanın güçlendirilmesi için aşılamada hıza ihtiyaç olduğunu kaydedilen raporda, fırsatları ortaya çıkarmak, ekonomik dinamizmi geliştirmek ve güçlü, sürdürülebilir ve kapsayıcı bir toparlanmayı teşvik etmek için tüm ülkelerde geniş kapsamlı yapısal reformlara ihtiyaç olduğuna da vurgu yapıldı. OECD'nin 2021 ve 2022 yıllarına ilişkin ekonomik büyüme öngörülerine de yer verilen raporda, Aralık'ta 2021 için %4,2 olarak açıklanan küresel ekonomide büyüme tahmini %5,6'ya yükseltildi. Bu rakam 2022 için de %3,7'den 4'e çıkartıldı. Daha önce 2021 için %3,2 olarak açıklanan Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin büyüme tahmini 6,5'e, 2022'de ülke ekonomisinin büyüme tahmini de %3,5'ten 4'e revize edildi. Avro bölgesi için 2021'de öngörülen %3,6'lık büyüme tahmini %3,9'a, gelecek yıl içinde %3,3'ten 3,8'e yükseltildi. İngiltere ekonomisi için 2021 yılı büyüme tahmini %4,2'den 5,1'e, gelecek yıla ilişkin büyüme tahmini %4,1'den %4,7'ye çıkartıldı.